Amerika Birleşik Devletleri'nin tam destek verdiği terör örgütü PKK-YPG Suriye'de saldırılarına devam ediyor. Bu seferki hedef tarım arazileriydi. Terör örgütü Suriye'nin kuzeydoğusunda Fırat Nehri üzerinde yer alan Deir Zor'da sivillere ait tarım arazileri ateşe verildi. Deir Zor'da yaşayanlar YPG PKK'lı teröristlerin özellikle hasat mevsimi yaklaşırken bu tür eylemleri sürekli olarak gerçekleştirdiklerini ve sivillere zarar vermeye çalıştıklarını söyledi. Olay yerine gelen siviller kendi yöntemleriyle yangını söndürmeye çalıştı. Terör örgütü tarafından tarlaları yakılan siviller bu yıl ekim yapamayacak. Amerika Birleşik Devletleri destekli terör örgütü son günlerde bombalı saldırılarını arttırdı. Afrin, Elbap ve Rasulayn bölgeleri terör örgütünün bombalı araçlarla saldırı düzenlediği yerler oldu.